3 Kasım'da Erdemli'mizden hareket eden bisikletlerimiz 547 kilometrelik yol yaptılar. Şu anda 10 Kasım ve 9'u 5 geç atamızın huzurundayız. Atamızın büyüklüğünü, atamızın ülkemize yaptığını gelecek kuşaklara aktarmak adına ve 10 Kasım'a dikkat çekmek adına bisikletlerimizle birlikte bunu geleneksel hale getireceğiz.
Bu hissiyatı yaşamak için görmeye gerek yok, hissetmek gerekiyor.
Biz kadınlar olarak Atatürk sevgisiyle dolup taşıyoruz. O yüzden buradayız. Pedalledik, mutluyuz, huzurluyuz, gururluyuz.
Önemli olan buraya gelirken yaşadığımız hissiyattı bizim. Asla yılmadık ve şimdi buradayız.
Merhabalar, merhabalar. Merhabalar başkanım. Çok teşekkür ederiz her şey için. Bizleri özellikle karşıladığınız için çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Merhabalar.